Sana böyle bir acıyı ikinci defa yaşatacağım için beni affet Mitera. Yürek acısı beden acısından daha çok yakacaktı canımı. İyi bir asker olamadığım için senden de af dilerim baba. Bir meydan savaşında vurulsaydım benimle onur duyacaktın. Lakin beni vuran sevda oldu. Ben yalnız vatanıma, bayrağıma, size değil kendime de ihanet ettim. Bedelini kendi rızamla ödeyeceğim. Bunun için kendinizi suçlamayın. Sizi seviyorum. Leon.
Leon! Leon dur, ne yapıyorsun? Bırak, ne yapıyorsun? Ne yapıyorsun? Bırak! Ne yapıyorsun?
Git buradan Hilal. Git.
Hiçbir yere gitmiyorum. Siz beni ölümün elinden kurtarmıştınız. Şimdi sıra bende, ölemezsiniz.
Benim başka çarem yok. Bir hain olarak yaşayamam ben. Giyemem o üniformayı bir daha. Ben Mitera'mın babamın yüzüne bakamam. Ben vatanıma, kendime ihanet ettim.
Siz bizim haklı davamıza inandınız. Zulme savaş açtınız, erdemli davrandınız.
Size kurşun sıkmayanların vur emrini ben verdim. Ben. Onlar niye öldü o vakit? Ben niye vurdum çocukluk arkadaşımı? Benim inandığım her şey, her şey yerle bir oldu. Git şimdi buradan, yalnız bırak beni.
Yapamam. Gidemem. Ne olur bunu bana yapmayın.
Git Hilal. Bunu görmeni istemiyorum. Beni böyle hatırlama.
Hiçbir yere gitmiyorum. Ver şu silahı bana.
Aklın almıyor değil mi? Oysa ben en çok senin anlaman lazım. Senin uğruna görmezden geldiğim o silahlar var ya. O silahları ben kendi milletime doğrulttum. O silahların tetiğini ben çektim. O silahlar yüzünden toprağa düşen her bir Yunan askerinin katili benim. Ben bir vatan hainiyim.
O vakit beni de vurun Teğmen. Madem inandığınız değerleri benim için yıktınız, bedelini beraber ödeyelim.
Burası. Davetimi geri çevirmediğin için teşekkür ederim.
Glikema, senin davetini hangi kadın hayır diyebilir ki?
Ne oldu? İyi görünmüyorsun.
Başıma bir ağrı saplandı.
İstersen çıkalım, temiz hava al.
Şimdi benim başıma ağrı saplandı mı o sabaha kadar bırakmaz. Başka bir vakit gelsek olur mu?
Maalesef nasıl istersen.
Seni eve kadar bırakmak isterdim ama işte.
Oy, lüzum yok, zaten iyi değilsin.
Bu güzel geceyi de berbat ettiğim için özür dilerim.
Geceler bitmedi ya, başka zaman buluşuruz.
Gel.
Çekil önümden. Leon, gördüklerim kafi, konuşmak istemiyorum. Çekil önümden.
Hilal, dinler misin beni?
Bırakır mısın kolumu? Konuşmak istemiyorum diyorum.
Hiçbir yere gitmiyorsun küçük hanım, yürü.
Konuşmak istemiyorum dedim. Ben gördüm zaten her şeyi. Bırak. Bırakır mısın kolumu? Leon bırak, istemiyorum konuşmak. Bırak dedim, istemiyorum konuşmak. Ben gördüm gördüm Leon. Bak kolum acıyor, bırak dedim. Konuşmak istemiyorum, bırak dedim. Ben gördüm her şeyi. Leon bırak. Tamam bırak.
Daha evvel konuşma fırsatım olsaydı anlatacaktım.
Sen daha üzerine giydiğin üniformayı açıklamadın, şimdi de bu. Ne yapmaya çalışıyorsun sen?
Dinler misin beni? Anlatacağım. Dinle beni.
Dinlemek istemiyorum, anlatma. Ben gördüm zaten.
Ben bir vatan hainiyim. Atina'daki vaziyet de en az burası kadar buhranlı. Savaş herkesi perişan etmiş durumda. Bütün halk huzursuz, çatlak sesler yükseliyor. Yunanistan'daki Bolşevik harekette bundan istifade ederek ordu içinde faaliyete başladı. Ben de ordudaki görevime dönüp onlara katıldım.
Bolşevik mi? Hani şu...
Evet.
Ne yapıyorsunuz tam manasıyla?
Askerleri savaşa karşı örgütlüyoruz. Yani silah bırakmaya ya da orduda karşı faaliyet yapmaya çağırıyoruz.
Bunun az evvelki hanımefendiyle alakasını kuramadım.
Gölge düşmesin o güzel yüzüne hemen. O hanımefendi postaneye yeni gelen memur. Ya bizim mektupların olduğu odaya girebilmek için ona ihtiyacımız var. Mektupların içine savaşın gerçek yüzünü anlatan bildiriler koyup yolluyoruz. Ya hepsinden aynı neticeyi alamasak da birilerine muhakkak tesir ediyor. Yani bazıları bir hiç uğruna başkasının vatanını işgal ettiğini idrak ediyor. Bu savaşı siz dışarıdan, biz içeriden el birliğiyle bitireceğiz Hilal.
Vazifen devam edeceğine göre az evvelki hanımefendiyle münasebetin giderek artacak o vakit. Hı?
E büyük vazifelerin büyük bedelleri olur.
Leon.
Latife ettim, dur. Ben vazifemi çoktan tamamladım bak. Postanenin anahtarı.
Çaldın mı?
Say sen neden geldin? Biz buluşacaktık sabah.
Hiç. Öylesine geldim ben, kalkayım artık.
Gitme.
Çok geç oldu.
Hilal. Bir an her şeyi unutsak. Savaş yokmuş gibi. İzmir'de bir gece evimizden çıkmışız, sinemaya gelmişiz gibi filmi seyretsek.
Kanalımıza abone olarak tüm videolardan anında haberdar olabilirsiniz.